Selamlar millet, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir D D D C videosuyla karşınızdayız. Ahmet yanımda değil mi Ahmet?
Orospu atıyor. Sen, ha, evet arkadaşlar ben de öyle.
Değil mi Ahmet? Tamam.
Sen seçilmişsin. Lan benim hangi siteye at?
Evet, Ahmet'i bekleyeceğiz dostlar, bir saniye. Evet dostlar, Ahmet'in Ahmet işini hallettiğine göre devam ediyoruz. Evet, sen de bir şeyler pişirmeyi seviyorsun değil mi? Dostlar geçen sezon, geç sezon, sezon pardon.
Sezon evet. on beş sezonda bir seri çekiyoruz. Sen devam et kanka.
Ee, geçenlerde burada kalmıştık. Değil mi Ahmet?
Evet, geçen ay orada kalmıştık. Hadi.
Bu arkadaşlar buradaki e, sesi. Evet arkadaşlar, Ahmet Minecraft sürümünü güncelliyor.
Dosyayı yine de indirsin.
Sadece bir tesadüf. Bu arada sesi ayarladım.
Ya Telegram ne alaka?
Bir şeyler pişirmeye bu bir şeyler pişirmeye bu mangayı aldığım sıralarda ilgi duymaya başladığım tesadüfen.
İşim bitti arkadaşlar, geldim. Hı.
Bir dakika, metin hızı otomatik tamam. Sanki bir şey sırf bir mangada, sanki bir şeyleri sırf bir mangada gördüm diye ilgi duyardım da. O kadar kolay etkilenen insanlar için üzülüyorum. Bizim sınıf özel. Neyse, kesinlikle bir tesadüf değil. Değil mi Ahmet?
Evet. Bence de.
Sanırım bu Natsuki'nin bir şeyler pişirmeye olan ilgisini açıklıyor. Bir dakika dostlar, yastık uçmuş mu diye bakacağım. Okey, yastık uçmamış.
<laughs> Adam gene aynı pozisyonda yastığı koydu.
Yine de mangalardan eğlenebilecek onca hobi arasında bu kesinlikle iyi olan hobilerden birisi. Bu konuda ne kadar iyi olduğundan bahsedemiyorum bile. Halin, haliyle ben kimin, kimin ki yargılayayım?
Okumayı öğren artık.
Ya o, o ne yapıyor? Bu kelimeler karışıyor.
<laughs> Lan oğlum perde hareket ediyor ya. Aklıma ne geliyor söyleyeyim mi? Yastık uçacak mı?
Ya sus sus sus, yastık uçarsa.
<laughs>
Yastık uçarsa olacaklar. Kanal kapandı.
Neyse devam edelim.
Aa, evet sen...
Oturuyorlar. Neyse hadi devam edelim.
Oğlum oğlum biz normalde oturum oğlum biz normalde oturduk, şu anda biz ayaktayız.
Aga yok, bir de Natsuki'nin saçını okşasın söyle bebeğim. <laughs> Tamam tamam devam edelim.
Hadi bu arada seçim için teşekkürler.
<laughs>
Çıkardık, yürü yürü bıkmıştık.
Evet.
Birkaç dakikada okumaya devam ediyoruz. Şu ana değin birkaç bölümü bitirdim. Bitirdik bile.
Arkadaşlar e, benim seçimim sayesinde şu an kurtuluyoruz.
Evet.
Neyse devam edelim.
Zira ben Yuri'yi seçseydim şu anda naneyi yemiş olacaktık.
Yani neyse biz devam edelim. Boş verin.
Aga e, normalde burada Yuri olsaydı çikolata verme sahnesi olacaktı.
Şak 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 olurduk.
Ama yani detaya girmiyoruz, yoksa YouTube'da telif yeriz.
Bunun senin için sıkıcı olmadığından emin misin? Değil. Sadece benim okumamı izlemene rağmen mi? Şey... Ben öyle biriyim. Ben böyle iyiyim, pardon.
Ya okumayı öğren artık.
Ah!
Seni okuma kursuna yazdıracağım. Siyok'un çarpma kursu gibi.
Küçüksü yok.
<laughs> Ya tövbe tövbe, hadi devam et.
Sen öyle diyorsan, sen onu sevdiğin bir şeyi bir başkasıyla paylaşmak hep eğlenceli bir şey.
Vallahi. Bana karakter gelmeyince beni girdiğim tripler. Neyse devam et.
Çocuk bak. Ben bir dakika. Geçenlerde bastığın tuş neydi Ahmet? Geçenlerde bastığın tuş neydi Ahmet? Sadece basmadan göster.
Ee, herhalde gizleydi.
Tamam. Tamam.
Neden sordun?
Herhangi sorun da. Herhangi bir arkadaşımın sevdiği bir seriye başlamam, başlaması ikna ettiğime hep heyecanlanırım da. Bu hissi iyi bilir misin?
İyi yok orada.
Ya konuşamıyorum, ne yapayım?
Wow.
Alelacele çekiyoruz bu videoyu Ahmet.
Geri zekalı. Neyse devam et.
Ha? Bilmiyor musun? Şey. Gerginlik.
Ha.
Onu... Eh, pek bilmiyorum. Nasıl yani?
Aa, ter akıtıyor. Yüzde yüz veriyor orası.
Ne?
Yok bir şey, sen devam et.
Neyse.
Videoda görürsün.
Mangalarını arkadaşlarınla paylaşmıyor musun? Bunu yüzüme vur vurmasan olmaz mıydı? Of ya. Şey, özür dilerim. Bizim ev en azından Yuri gibi özür dilemiyor.
Oh.
Bu sırada Monica'nın ortama giriş geldi aklıma ya.
<laughs> Abi iki dakika şu an saatimi alıyorum. Benim daha
Bana da versene bir tane.
Git onu al. <laughs> Yani sen onu mu diyorsun? Onu al o zaman. Arkadaşlar pardon.
Ufak bir sıkıntı. Ama videoyu durdurmadım.
Aferin. Evet. Ben de geriye çekeyim onu.
Heh. Heh, trip atıyor.
Piç.
Sanki arkadaşlarımın bunu okumasını sağlayabilirim de. Arkadaşlarım mangaların çocuklar için olduğunu düşünüyorlar ki bir Japon ülkesindeysen böyle değil.
Ha.
Onlara öyle şeyleri söylemeden mangalardan bahsedemiyorum bile. Ha kaç yaşın? Ha kaç yaşına geldin? Hala bunlarla mı ilgileniyorsun?
Oo, Yunus'taki sesleyişim benim.
Suratlarına yumruğu geçiresim geliyor. Ne be?
<laughs> Yok bir şey. Devam et sen.
Ne ya artık kardeş bak artık sesini böyle yapa yapa.
<laughs> Harbi alıştık artık.
Of, öylelerini iyi bilirim. İyi bilirim opsiyonel.
Ee, sen devam et. Devam et.
Açıkçası bana ön yargıyla yaklaşacak bir arkadaş bulmak zor. Bunlardan hoşlanan bir arkadaş bulmak ise daha da zor. Değil mi Ahmet?
Yani.
Ya da en eziğin teki sayılırım. O yüzden zamanla diğer eziklerle bir şekilde bir diğer eziklerle bir şekilde çekildim sanırım.
Hmm, ilginç.
Ama bu muhtemelen senin gibi biri için çok daha zordur. Hmm. Evet, dediğin çok doğru. Dur, hangi kısım için dedi bunu?
Bro. Arkadan çok ilginç bir ses gelebilir bu arada arkadaşlar. Bizim sorunumuz değil bu. Önden.
Ya bunları kendi odamda bile tutmam gibi, tutamam gibi geliyor. Babam bunları bulsaydı ne yapardı bilmiyorum bile.
<laughs> Ya ne alaka?
Terbiyesiz Ahmet. En azından burada kulüp odasında güvendeler. Elmas saklıyor sanki.
Şimdi Natsuki'nin babasını arayıp oyun odasına gelmesini söyleyeceğim.
Monika bu konuda birazcık gıcıklık yapmıştı gerçi. Of, hiç kazanamayacağım değil mi? Eh, nihayetinde buna değdi ama değil mi? Yani ben burada bu mangayı okuyorum. Ama bu benim için hiçbir sorunumu çözüyor değil. Belki de çözmüyor. En azından eğleniyorsun öyle değil mi? Sessizlik.
Ey, e, cevap bekliyoruz Natsuki.
Yani. <laughs> Abi değil ki de biri seslendirmiyorsa yoksa orayı, orayı otobot gibi gider okurdum.
<laughs> Hadi hadi devam et.
Hop, yeter bu kadar. Okumaya devam edecek misin etmeyecek misin? Tamam tamam. Sayfayı çeviriyoruz. Natsuki birden gülmeye başlıyor.
Evet, Natsuki'nin yüzüne bakarak sayfayı çeviriyoruz arkadaşlar. Mükemmel ya.
Böyle falan oldu aklımdan çıkmış. Neden o sayfaları bize göstermiyorsunuz?
Yani.
Neden görmüyoruz acaba?
Belki içinde kötü şeyler yazıyor.
Tövbe. Tövbe. Natsuki parmağını panellerin birinin üstüne koyuyor.
Oğlum şu azı diş çok sinirimi bozuyor ya. Neyse devam.
Yeni item mon. Yeni item Natsuki'nin dişi.
Ha.
Minori benim favori karakterim. Aga Minori. Bu arada size bir Japon Japonlarla ilgili bir bilgi vereyim. Monika, Monika kelimesindeki ika Türkçe'de kalamar demek. Şimdi alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın.
Yok Squid.
Şimdi alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Natsuki Türk. Nedeni söyleyeyim mi?
Ne alaka?
Kurt gibi dişi var. <laughs> Neyse devam edelim.
Çok şanssız birisi olduğum için ona biraz güvenmeden edemiyorum. Ama işte kötüleşme, kötüleşmeyi özellikle... Uf. Henüz bundan bahsetmemeliyim. Sen bu bölümü bitir.
Mal.
Oo Ahmet, oturuyoruz şu an kanka.
Öf, ne, ne güzel oturuyoruz ama ya. Baş parmak.
Sus. Bir dakika, daha önceki şeye geçtim. Geçmiş kaydı. Natsuki'nin sesi heyecanlı bir şekilde çıkıyor. Bu o her zaman...
Galiba Natsuki bizden hoşlanıyor.
Bu her zamanki buyurgan ses tonundan çok farklı. Ama eğer en sevdiğim mangasını arkadaşlarıyla paylaşmak.
O nasıl esneme ya. Yani arkadaşlar bu çocuk sıkıntılı gerçekten. Neyse devam et.
Ama eğer en sevdiğim mangasını arkadaşlarıyla paylaşmak, paylaşmaya alışık değilse bu an anlaşılabilir bir durum. Bir kere böyle bir bağ kurarken istediklerini sözcüklerle ifade etmek epey zor.
Dördüncü edebiyatçı. <laughs>
Ah. Ve Natsuki ile onun için ender olan bu tecrübeyi sunabilmek. Bunun düşüncesi bile kendi kendime biraz gülümsememe sebep oluyor.
Pekala millet.
Oo evet kanka, ses sonunda bir ilerleme var, artık ChatGPT'ye atılmış gibi okumuyorsun.
<laughs> Ya sesi birazcık incelteceğim bu arada Monika'da.
Ha.
Oo o kadar da. Bugünkü şiirlerimizi paylaşmaya hazır mısınız? Eee?
Of ya. Zaman zaman daha kötü olabilir miydi?
Özür dilerim. Sadece yeteri kadar zamanımız olduğuna emin olmam gerekiyor da. Senin. Gerçi siz orada bayağı rahat görünüyorsunuz. <laughs>
Ha, okumayacaksın oraları, okumayacaksın, okum.
Ya neden okumayacağım?
Okumayacaksın çünkü yakışmıyor sana.
Yakışıyor gayet. Boş konuşma.
Ha? Ah.
Ah.
Natsuki ne kadar yakınlaştığını fark ediyor birden. Suçu bizi üzerimize atacak.
<laughs>
Öyle yanından şöyle bir otuz santim kadar kayarak uzaklaşıyor. Tamamdır. Sanırım burada ara vereceğiz şimdilik.
Okumayı öğren.
Ya okuyorum sadece arası.
Okuyamıyorsun.
Ya arasında sadece kelimeler karışamaz mı Ahmet?
Videoyu kapatma. Herkes bu şarkı sesini duyman <laughs> lazım. Anladın?
Hı hı.
Ses çıkmadı ya ki.
Öyle şekilde mi veriyorsun? Ne olacağını bilmek istemiyor musun? İnternetten okur oğlum.
Yani.
Beyin bedava.
<laughs> O sende yok ama neyse.
Şey istiyorum ama. Bir saniye.
Bir sıkıntı oldu.
Ufak. Monika daha şimdi dedi ki aptal olma. Evine götür yanında. Ha? Olur mu ki?
Garibim nasıl çok üzülmüş ya.
Onun boş zamanımın bu manga okuyarak geçmeyi planlamamış olduğum için söylüyorum daha ziyade. Elbette olur. Eve götürmesiyle bitirmesi çok uzun zaman alırdı. Yarına kadar bunu bitirip bir sonrakine başlayabilelim. Ödev.
Ya. Herkes bize ödev sokuyor zaten.
Ödev.
Eğer kitabın bir, bir tarafını bile kırmış görürsem seni gebertirim.
Bu arada bu kızlar bizi kullanıyor söyleyeyim. Sayori bizi kullanıyor. Her boku otoboka götürüyor. Monika zaten ödev hocamız. Yuri zaten bizim amımıza koyuyor. <laughs> Ya terbiyesiz yapma. Natsuki zaten
Allah vergisi.
yani.
Yarına kadar mı? Belki ben bir su içeyim. Evet, ufak bir sıkıntı çıktı. Şu ana kadar ciddi dünyasına kadar gelebildim sadece.
<laughs> Arkadaşlar arada minnak bir funk sesi gelmiş olabilir. Avengers Edit izliyordum. Neyse devam edelim.
Bunu bitirmeye çalışırsam izlediğim bazı şeylerden geri kalabilirim. Ama sanırım bu Natsuki'nin hevesli yüzünü görmek için gerekli bir fedakarlık.
Ya bak.
Aga kızlar kullanıyor bu arada.
Hayır ben yeni mi anlıyorsun bunu geri zekalı?
Olsun. Ya da ciddi bitiremezsem olacaklardan mı korkuyorum? Korkma. Sönmez bu şafakları yüzünden alsan.
Of. Sanki biliyor da bu bizim dangalak Yunus.
Tamamdır o zaman. Tamam, tamamdır o zaman. Ayağa kalkıyoruz. Eşyalarımı koyduğum yere gidip kitabı dikkatlice çantama koyuyorum. Evet tamam, şiiri kime gösterelim?
Tabii ki de.
Niye yürü bak? Niye niye? Niye? Niye?
<laughs> E nasıl?
Aa, sıra sende mi? Ama uzun zaman sonra görüyorum. Bir garip geldi.
Ben de.
Dünküne kıyasla nasıl olmuş bakalım? Hmm. Anladım. Biraz farklı olmuş. Farklı şeyler denediğin için sana saygı duyuyorum dostum.
Yunus.
Natsuki'nin şiirinden mi ilham aldın? Yoksa Sayori'ninkinden mi acaba? Yani... Öyle de denebilir. Ben de öyle düşünmüştüm.
Tamam.
Senin adına sevindim.
Tamam tamam. Arkadaş tüm edebiyatçılığı geri bırakıyoruz. Hakiki edebiyatçı buymuş. Onu anladık. <laughs> Neyse devam edelim. <laughs>
Benim şiirlerimden ilham almana gerek yok.
Niye kulübün başkanı değil amına koyayım.
Şiirlerimi kendim için yazarım. Başka kimse için değil.
Gene utangaçlık durumuna geçti.
O yüzden, o yüzden pek de başkalarının onları sevmesine ihtiyaç duymuyorum.
Sinirlerim bozuluyor. Utangaçlık durumuna moduna geçti. Ben Natsuki'yi boğup öldüreceğim arkadaşlar oyunun içine girip.
Nasıl ki? Nasıl ki?
Yuri pardon, Natsuki'ye çok alışmışım var ya.
Yuri. Ha? Lafını esirgemeden için kusura kalma ama biraz abartıyorsun. Abarttı da.
Sonunda bizim dangalak anladı bunu.
Abarttı.
Yani bu. Yunus anladı sonunda kanka ya.
Sonunda ya.
Sen anladın ama.
Ya komik mi?
<laughs>
Yazım tarzımızın farklı olması senin şiirlerini beğenmediğim anlamına gelmez. Hatta senin tarzında, hatta senin tarzında bir şey yazmaya çalışsam muhtemelen berbat iş çıkarırım. Çünkü bunları yazmak için beynimizi bir kenara bırakmamız gerekiyor.
<laughs>
Ne anladım. Aa bana hadi nasıl bir sesini yaptım bana.
Özür niye diliyorsun? Pardon arkadaşlar.
Ev çapta kafamı öyle yapıyor ara sıra. Ya ben niye Natsuki'nin sesini yapıyorum? Niye niye niye? <clears throat> Neyse. Biraz daha cesur davranarak çekin, çekinmemelisin. Metaforlar çok yararlı olabilir. Ahmet bir sen al. Gözünü seveyim bak sen al. Oğlum bak niye bak niye? Niye iki saatlik diyalog? Bu karakter niye var? Hadi madem karakter yapıyorsun Salvador. Neden? Neden edebiyat okuyan, edebiyat bağımlısı bir karakter? Niye? Niye?
Ne yapsın o da.
Beynini makine gibi yormana gerek yok. Zihnini özgür bırakıp duygularını keşfetmeye için.
İnşallah bu videoda sesim iyi çıkar.
Ve, ve görür duyduğun şeyleri ve görüp duyduğun şeyleri kağıda dök.
Yunus sence bu sesim videoda iyi çıkar mı?
Bilmiyorum.
İnşallah çıkar.
<clears throat> Okuyucunun zihnindekileri gerçekten görebilmesinin bir yolu bu sayılır. Çok samimi bir çalışmadır. Anladım. Gerçekten ilginç bir yöntemmiş.
Değil mi? İlginç.
Benimle paylaştığın için teşekkür. Benim bir şey buna dair bir örneğim var eğer okumak istersen. Ahmet gireceksin değil mi?
Hı.
Ahmet telefonu açacaksın. Görüyorum.
Yok yok. Telefonu açmam.
Elbette. Bu kişinin yazdığın şiir mi bu? Bir başın sadece bana şiiri uzatıyor. Arkadaşlar her zamanki gibi şiiri siz okursunuz durdurup.
Mükemmel yazı ama.
Rakun. Rakun hav hav.
Hı.
Yani okumadık daha okumadık okumadık. Arkadaşlar siz başka videolarda bulmaya çalışın. Ahmet yüzünden.
Videoda okurlar oğlum.
Hani kanka alt kısmı da var ya.
<laughs> Pardon.
Kör bak orada boşuna sürtü, sürtünme şeyi koymamışlar oraya değil mi? Şey. Dün kadar kıyasla bundan biraz daha kendimi zorladım. Bunu görebiliyorum. Çok daha metaforik olmuş. Benden mi karakterini bilmiyorum ama bu şiir ne hakkında olduğunu düşünemiyorum.
Hmm, ne acaba?
Bu doğru.
Tercih ettiğim yazım tarzına biraz daha yakın.
Evet.
Şiiri kuvvetli tasvirleri ifade etmek için bir tuval olarak kullanıp duygularımı, duyguları tasvirlerle iletmek yani.
Yok, resim yapıyoruz kanka. Resim yapıyoruz evet arkadaşlar. Tuvalle resim birleşik şey.
Oğlum ben benim Yuri'nin şeylerini okurken niye uykum geliyor lan?
<laughs> Çok sıkıcı da ondan. Bir de uzun ya.
Uzun ya aga. Gereksiz uzun. Abartı değil mi?
Aynen. Neyse devam edelim.
Aynen, dışarıdan dışarıdan bakınca ne hakkında olduğunu bile anlayamıyorum.
İki defa ağzıma tükürük geliyor. Neden ya?
Farklı insanların kendilerine baş baş bağdaş ah! Okuyamıyorum. Öyle bir kelime ki.
<laughs> Bağdaşlayabilecekleri.
Farklı var, farklı insanların kendilerine bağdaş bağdaşabileceklerini bir şey bence.
Bağdaşabilecekleri. Bence onu ben okuyayım.
Bence de ya. Çok ilginç bir kelime. Ama öyle kelime oluyor mu ya?
Oluyor oğlum. Çekoslovalaştırmadıklarımızdansınız mı? Öyle bir kelime var mesela.
Daha dışı hobilerimle ilgilenirken kendimi kaybetmenin nasıl birisi olduğunu ifade etmek istedim.
Nasıl okuyamadığın kelimeleri bana söyle.
Bence de. Genelde kendimi saklamak zorunda olduğum şeyler bunlar. O yüzden bazen bu konulara yazmayı seviyorum.
Yuri çok uzunmuş, şimdi onu öğrendim. Yeni fark ediyorum değil mi? Aslında biliyordum.
Uzun derken yani boydan mı, cümleler mi?
Yok yok. İki saattir Yuri'nin bitmesini bekliyoruz.
He. Şeyleri neden kendine saklıyorsun? Çünkü utandırıyorlar. Dostlar bakın, buna kişisel anksiyete falan o tarz bir şeyler diyorlar. Olma. Bunu yenin. İnsanlar sizin ne yaptığınızı umursamayacaklar hayatta.
Hı.
Mesela şu anda sokakta olsak bir abi bize baksa ne diyecek? Bir şey demeyecek. Çünkü o bizi umursamıyor. Değil mi Ahmet?
Evet. Öf.
Bundan dolayı bu çeşit sosyal anksiyetelerinizi yenin.
Kamu spotu. Kamu spotu.
Benim gibi olun. Relax. Daha da bak, yazılı zaman relax olmayın.
<laughs> O zaman, o zaman sıçın arkadaşlar. Tuvalete girin.
Mesela benim ne alay eder? Bu düşünce, bu, bu tarz düşünceleri aklınızdan silin. Ve iyi düşünün ki iyi olsun.
Anladık. Kamu spotu sus.
Ahmet videoyu sana inat kırk dakika yap. Şaka şaka.
Yap yap, umurumda değil.
otuz yedi dakika veya otuz altı.
Hadi lan otuz sekiz oldu.
Tamam.
İki dakika.
iki dakikada da düşüneceksin.
Hı hı.
Sana böyle bir şey yok mu Yunus? <clears throat> Yani evet, sonra benim de var.
Yani.
Arkadaşlar gerçekten benim böyle bir şeyim yok. Ben relax adamım.
Hı hı.
Herkes öyle küçük bir şeyin var olduğunu, var olduğuna inanıyorum.
Ne demezsin, çok relax adam. Ani bir vurduğumuza panik atak geçiriyor arkadaş.
Yapabileceğimiz en iyi şey birbirimize ve farklılıklarımıza saygı göstermek.
Yapabileceğim... Ya pardon.
Mal.
Atlamışım.
Aynı kelime iki kere oku.
Bazen yapması zor olsa da bizi rahatsız eden şeyler olsa da ne de olsa kendi tuhaflığımızı benimsemeyi öğren öğrenmeseydim kendimden muhtemelen nefret ederdim. Ki bu arada arkadaşlar, Allah'ın verdiği vücuttan nefret etmeyin.
Kendine neden mi?
Çünkü unutmayın. Öbür dünyada o vücutla dirileceksiniz, değil mi Ahmet?
Kamu spotu bu bir. Çok iyi. İki evet. İki İran mı oldu bu yüzden mi?
Neyse. Şimdi de biraz ağır kalabalığı...
Pardon.
Oha! Uçtun!
<laughs> Ne alaka? O kadar sesi değil.
Şimdi ben biraz ağız kabalığı yapmış olabilirim.
Evdeki gerilmeni görsen o zaman.
Ama iyi bir dinleyici olmana sevindim. Oğlum hayret lan, video çok hızlı geçiyor.
Boş ver, biz şunu Yuri'yi bitirek artık kanka.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben seçiyorum tabii ki de. Ha, hayır ben seçeceğim.
Hayır ben seçmiyorum, bu sefer ben seçeyim.
Oğlum hayır ben konuğum ya.
Sayori seç. Tamam, o da olur.
Tekrardan selam Yunus. Yazma işi nasıl gidiyor?
Fena sayılmaz.
O da güzel. Şimdi bu arada çok kız gibi geliyor ama bunu yapmak zorundayım Monika için.
Ama diyor ya, sesin gayet iyi.
İşler aksi, aksi gitmesin de. Bu işe kendine vermene sevindim. Belki yakında bir şahesere imza atarsın.
Bir dakika, kaç kaç saniye atladık biz?
<laughs>
Tamam. Bundan pek emin değilim.
Hiçbir zaman bilemezsin ama.
Hem, aga, dostlar B S videolarında benim ses şöyle geliyordur.
Harbi ya. Bugün yazdıklarını paylaşmak ister misin?
Tabi al. Al sana.
Versin.
Şiiri Monika'ya veriyoruz.
Pekala. Güzel olmuşsunuz.
Gerçekten mi?
Beklediğimden çok daha tatlı olmuş.
Ama şerbeti yok.
Ya esprini senin.
Ya bak okumayacaksın oraları, okumayacaksın.
<laughs>
Ben sana oku dedim mi? Alış artık şuna, alış alış.
Alışamıyorum. Bu arada fena gaz geldi. Şu an sanırsam pek sorgulamayın, şaka şaka, videoda yapmam öyle bir mallık.
Of ya.
Yok hayır. Natsuki'nin yazacağı türden bir şeyi andırdı sadece. Ve o da iyi bir yazardır. Bok iyi yazar.
Tabii manga konusunda.
O yüzden bunu iltifat olarak düşün.
Ne bakıyorsun?
O sırada mal mal etrafa bakan bizim karakter.
E,
Hi. Öyle diyorsan öyledir.
aynen. Oğlum sesimi kız yapmaktan da nefret ediyorum ya.
Ne?
Acaba hiç ya Silverstein'in yazdığı hiçbir şey okudun mu? Ulan ben bile ok...
Videoda gidip bakacağım bu arada.
Shel Silverstein. Bak istersen amına koyayım.
Gidip bakacağım bu arada videoya. Bu videoda... Ananın avratının.
Pardon.
Ahmet gelir mi oğlum artık?
Oğlum bilerek mi yapıyorum sanıyordum?
İçinde tut.
Tutamıyorum. O birkaç saniye sonra geri geliyor.
E tamam, geri gönder yine.
Döngü oluyor o zaman amına koyayım.
Ha tamam boş ver.
İlla bir zaman salacağım bunu.
Ha. Belki evvel zaman içinde.
Çeşitli türlerde hikayeleri birkaç basit kelimeyle anlatmasıyla ünlüdür. Şiirleri komik, sevecen, hatta üzücü bile olabiliyor. Ve kimi zaman sadece birkaç satır uzunlukta oluyorlar. <coughs> Bazen çocuklara hitaben yazılmışlar gibi de gelebilir ama üstünde durup düşündüğünde herkes için geçerli olan bakış açılarını ifade edebilirler. Lan artık kız seslendirmeden bıktım. Normal düz sesini de seslendiririm ya ben bunları.
Aga bu, bu arada öyle daha gerçek olur. Hadi be.
Ay anan avradını, tamam. Ha.
Anladım. Yani Natsuki'nin de onun gibi olduğunu mu söylüyorsun?
Ya. Gibi gibi. Natsuki belki usta değil ama şiirlerine çok da anlamsız laf bulamazsın. Onları yazması kolay olabilir ama anlamı karşıya aktarmak acayip zordur. O yüzden neden bu tür şiirleri keşfetmek istediğini anlayabiliyorum. Ama neyse. Şimdi benim şiirimi okumak ister misin? Bu şiirin güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sen de öyle düşünürsün.
Pekala hadi bakalım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Seslendirmem iyi mi?
İyi iyi.
Sağ ol.
Biz içimizden okuyacağız Ahmet, geçmiyorsun. Altta ne var? Devam et benden. Ne?
Senden niye devam edeyim?
Bitmeyen bir şiir anlamsız.
Dördüncü duvarı kırıyor.
Devam et benden. Hocam şu kadarlık boşluk niye?
Bu arada bir şey değil mi? Bence dördüncü duvarı kırıyor. Neden söyleyeyim mi? Hani biz şu an izleyeceğiz ya.
He.
Yani bize devam et diyor yani, geç bunu.
He. Hım. Geçen seferkinden bile daha soyut olmuş bu.
<laughs>
Ya oğlum. Ha, ha, ha.
Sanırım içinden <laughs> böyle yazmak geliyor. Hoşuna gitmediyse özür dilerim. Bak bu da özür dilemeye başladı ve o dansı yapmayı bırak.
Ama sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ben ne yapıyorum?
Hayır, ben öyle bir şey demedim. Yapma.
Böyle yapıyorum, amına koyayım.
Sadece önce hiç görmediğim bir şey olduğundan galiba.
Kağıttaki boşluklardan yararlanmayı severim de biraz. Kelimelerinin nereye ve nasıl yerleştireceğini seçmek şiirin bütün hissiyetini değiştirir. Bu arada Yunus üç x'lik madenci olmayı keser misin?
Ya tamam.
Neredeyse büyü gibi.
Büyük. Kaç iksir hocam?
<laughs> Kanka. Neyse. Satırları kısa kısa yazmışım. Onlar sanki gürültünün arasında sesini duyurmaya çalışıyorlarmış gibi hissettiriyorlar. Lan yeter!
Bağırma.
Oğlum. Kız sesi çıkarmaktan zaten nefret ediyordum. Yuri son iki dakika olacak söyleyeyim. Hiç Sayori'yi alamam ben. Ne bakıyorsun, hadi devam et.
Ne biliyorsun lan?
Ah.
Anladım. Ne konuda yazdığını anlamakta hala zorlanıyorum ama.
<laughs>
Bak bu iyiydi işte.
Bazen şiirin de hakkında olduğunu sorarak yanlış soruyu sormuş olursun. Oyun. Monika'yı değiştir artık orospu. Şiir dediğin şey bir duygunun fiziksel ifadesi kadar soyut bir şey olabilir. Ya da okuyucuyla yapılan bir konuşma gibi. O şekilde düşünecek olursak her şiirin bir konusu olmaz.
Abi ben listesini niye revolt, revoltlamak ister misin?
Nasıl yani?
Bir dakika.
İnceltmek mi?
Bir dakika.
Video nerede?
Bir dakika hocam. Aa, bir dakika.
Senin.